Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım hayata dair her şey senin adına olumludur. Beni soracak olursan bomba gibiyim. Tekrardan borsa serüveni ile kaldığımız yerden Bismillah dedik. Sevgili dostum, ilk defa kanalda karşılaştıysak her hafta sonu Borsa İstanbul'daki hisse senetleri üzerine teknik analizle alakalı birkaç kelime eşliğinde çizimler yapmaya, hayaller kurmaya çalışıyorum. Burada paylaştığım bilgiler kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Sadece eğitim amaçlı. Benim amacım sana teknik analizin temel prensiplerini öğretmek. Borsa İstanbul'daki hisse senetlerinin fiyat eşliğinde oluşturduğu grafikleri yorumluyorum. Bu konuda ben sana sadece rehberlik edebilirim. Dolayısıyla yatırım yapmadan önce kendi temel ve teknik araştırmanı yapman kesinlikle ve kesinlikle senin finansal kayıplarla karşılaşmaman için çok önemli bir konu. Yani kısaca benden veya bir başkasından gördün diye borsada işlem açma, işlem kapatma. Kendi analizini kendin mutlaka yap. Bu bir dost tavsiyesi. Diğer bir ricam, kanala abone olman, etkileşim adı altında yorum yapman, beğeni yapman gerçekten çok değerli ve önemli. Eğer Twitter'ın var ise bence olmalı. Twitter'dan da takip edersen çok makbule geçer. Lafı fazla uzatmadan sevgili dostum başlayalım. Bismillah diyelim. Sevgili dostum, önümüzdeki hafta için Sanica Isı Sanayi şirketinin teknik analizini yapacağız birlikte. Şimdi önce şunu söyleyeyim. 2024 yılının Ocak 2'de sanırım Sanica SPK'ya başvuruda bulundu. Dedi ki ben bedelsiz %566.66'lık bir bölünme gerçekleştireceğim. SPK'dan onayını aldı. Bedelsizin ne zaman bölüneceğinin onayını bekliyor. Birinci cümlemiz bu olsun. İkinci cümlemiz de takip ediyor isen eğer Twitter'dan, ben çarşamba günü bunun grafiğini attım.
Perşembe günü tavan oldu. Cuma günü artı 7 gibi bir değer yaptı. Yalnız gün içerisinde tekrar eksiye oradan artı 2.87 ile kapattı. Yani artı 7 ile eksi 1 arasında gitti geldi. Artı 4'ler yaptı, artı 3'ler yaptı. Twitter'dan ben şöyle bir şey paylaştım soran arkadaşlara. Dedim ki şu fiyatın altında mum kapanışı yapmadığı sürece, yani gün kapanışı yapmadığı sürece bizim için bir sıkıntı yok dedim. Elhamdülillah da öyle bir kapanma yapmadığı için bir sıkıntı şu an için yok. Peki biz bunun grafiğini Twitter'dan paylaştığımıza göre YouTube'dan neden videosunu çekiyoruz? Şu, herkes oturup da teknik analizi ince teferruatlarına kadar biliyor mu? Bilmiyor. Grafik attığında okuyabiliyor mu? Okuyamıyor. YouTube'dan da dilimiz döndüğü kadar fayda sağlamaya, yarar sağlamaya çalışmaya devam ediyoruz. Tabii burada anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değil. İnşallah buradan görerek de sizler de kendi analizlerinizi yapabilecek seviyeye gelirsiniz diyeyim. Şimdi dostum şu kısmı şekildeki gibi küçülttüğüm zaman bakın iki tane tepe var. Hatta çizeyim. Sen daha net gör. Madem eğitim yapıyoruz. Birinci tepemiz bu olsun. İkinci tepemiz de bu olsun. Neden bu iki tepeyi seçtim? Ya burada bir çanak görüntüsü var. Bakın şekildeki gibi. Şöyle baktığınız zaman. Bir tane de burada var. Şimdi o zaman benim bu iki tepeyi nizami bir şekilde, çok güzel bir şekilde T diyecek şekilde birleştirmem lazım. Birleştirdim. Hatta şurası tam olmamış. Şekildeki gibi yapalım. Birleştirdim. Şu kısma da bir bu fincan olsun artık. Çanaktan çıktı. Buraya da kulp diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Onu da çizelim. Şekildeki gibi. Kulpu da çizdik. Şimdi dostum ben orada ne dedim? Şöyle bir ifade kullandım. Dedim ki bakın buraya yapayım. 41.08 fiyatının altında mum kapanışı yapmadığı sürece, yani altında mum kapanışı derken günü kapatmadığı sürece benim için bu formasyon geçerliliğini koruyor. Bizim retest dediğimiz noktayı yaptı, kırdı, çıktı, geri geldi diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Yani formasyonumuz işlevselliğini devam ettiriyor. Peki bu formasyonun işlevselliğini devam ettiriyor ise hedefleri nedir? Biz fincan kulpta iki tane hedef belirliyorduk. Birincisi kulpun hedefi. Kulpun en derin noktasından boyun çizgisi dediğimiz kısma kadar derinliği alıyorduk. Retest ettiği yani boyun çizgisine koyuyorduk şekildeki gibi. Diyorduk ki Dostum bu birinci hedef beklentim. Yani neymiş birinci hedef beklentim? 50.20. İkinci hedef beklentim neymiş? Fincanın derinlik kısmına geliyorum. Diyorum ki bakın burası en derin kısım. Buradan şekildeki gibi boyun çizgisine kadar geldim. Aldım. Şekildeki boyun çizgisine retest ettiği yere koydum. Ve bunun bittiği yere de fiyatımı yapıştırdım. Dedim ki ikinci fiyat beklentim de 58.65. Peki bu iki tane fiyat beklentim burada dursun. Sevgili dostum, şu kısma baktığın zaman bir kanal çizelim. Bakın şekildeki gibi şu şuraya değsin. Tekrar düzeltirim. Sen bir dur şimdilik. Şu da şu kısma değsin. Ben bu kanalı şekildeki gibi şöyle alır isem. Bakın burada bir fiyat kanalı var. Tam şunları kontrol edeyim. Şöyle daha nizami olacak diyeceğim ama olmayacak. Çünkü böyle daha nizami oldu. Şimdi sevgili dostum, burada bir fiyat kanalımız var. Bak, baktığın zaman da aslında burada bir çanak görüntüsü de var. Yani şunu aldım. Şuradan şekildeki gibi uzatırsam. Nasıl burada bir çanak sonradan fincan kulpa döndüyse, bakın burada da bir çanak olacak. Sonra buradan bir çanak daha olacak. Yani şöyle anlatayım. Alalım. Bakın şuradan bir çanak olacak. Şu kısımları sileyim. Aklınız karışmasın. Bizim için zaten fiyat beklentilerini yazmıştık. Buradan da ikinci bir çanak yapacak. Şekildeki gibi olacak diyelim. Her şey yolunda giderse. Peki bunu gerçekleştirirse ne olacak? Çok basit abi. Bunu gerçekleştirirse aldığın zaman şekildeki gibi bunu aldım. Buradan kırdığını düşünelim. Ne olacak abi? Buradan kırdığını düşünürsek fiyatımıza bakıyoruz.
80 gibi bir fiyat beklentisi içerisinde olma şansım var mı? Evet, var. Peki ben burada hayaller kuruyorum. Tamam, güzel. Ne yapıyorum? Hayalleri kurdum. Sonra bu hayallerin biraz daha gerçekçi olmasını bekliyorum. Değil mi? Sonuç itibariyle bir yatırım yapacağım. Bir para koyacağım. A lira veya B lira bir meblağ yatıracağım. Şimdi şöyle yapalım. Burayı bir temizleyelim. Dedim ki ben bu hayallerimin gerçekleşme ihtimalini daha gerçekçi hale getirebilmek için indikatörlere bakıyordum. İndikatörler dediğimiz göstergeler. Bakalım ilk açacağımız indikatör nedir arkadaşım? Üstel hareketli ortalama indikatörü. İki tane üstel hareketli ortalama indikatörü açacağım. Sevgili dostum, burada iki tane hareketli ortalama indikatörü açtım. Bu hareketli ortalama indikatörlerinden mavi olan EMA 9. Turuncu olan ise EMA 21. Yani üstel hareketli ortalama 9 ve üstel hareketli ortalama 21. Kitaplarda şunu yazar. Der ki kısa periyotlu hareketli ortalama. Bakın kısa periyotlu hareketli ortalama, bu ister basit ister üstel olsun fark etmez. Kısa periyotlu hareketli ortalama, uzun periyotlu hareketli ortalamayı biz neyi kullandık? EMA 9, EMA 21. EMA 9, EMA 21'i aşağıdan yukarı doğru keser ise bu bizim için bir al sinyalidir. Yani buradaki ifade bizim için bir al sinyaliymiş. Biz bu sinyali aldık. Nereden almışız? Sevgili dostum 34.30'dan almışız. 34.30'dan bu trend devam etmiş. Peki bu doğru mu? Ya şurada baktığında doğru olduğunu görüyorsun aslında şu grupta. Ama bak burada al vermiş. Nereye kadar götürmüş? 43'e kadar götürmüş. Geçmişe geldik. Daha geçmişe gelelim. 24'ten almış. Nereye kadar götürmüş? Sevgili dostum 47'ye kadar götürmüş. Evet, bu doğru o zaman. Şimdi bu üstel hareketli ortalamalar için geçerliydi. Burayı bir temizleyelim. Sonra indikatörden neyi açalım? Basit hareketli ortalama 50 ve basit hareketli ortalama 200 açalım. Sevgili dostum basit hareketli ortalama 50 ve 200 burada, sen de aklın kalmasın, şaşırma diye basit hareketli ortalama 50 mavi, basit hareketli ortalama 200 de turuncuyu gösteriyor. Şimdi basit hareketli ortalama 50 ve 200'ün kesişimleri Aynı üstel hareketli ortalama mantığıyla bizim için bir al sinyalidir. Ama bunun özel bir adı var. Yani bu basit hareketli ortalama 50 mavi olan çizgi, basit hareketli ortalama 200'ü turuncu olan çizgiyi aşağıdan yukarı doğru keser ise bunun adına biz Golden Cross diyoruz. Golden Cross dediğimiz olay nedir dersen çok basit. Diyorsun ki altın koşu, altın yürüyüş, muhteşem yüzyıl gibi yorumluyoruz. Tabii bunun için şöyle 4 saatlikte değil de daha kesişim gerçekleşmemiş. Muhtemelen bu periyotla devam ederse 4 saatlikte kesişim gerçekleşecek. Ama günlükte kesişimi çok daha değerli. Bakın günlükte kesişimi. Tabii burada günlükte çıkmadı. Neden çıkmadı? Şundan. Halka arz yeni sayılabilecek bir hisse olduğu için 2022 24 Kasım'da halka arz olduğu için çıkmadı. Ama bu işin özü şu. Günlükte çok daha önemli bu bizim için. 4 saatliğe bakıyoruz. 4 saatlikte de kesişim muhtemelen bu hafta olmasa da önümüzdeki hafta olur. Neden? Bu periyotla giderse, bu hızla giderse bu kesişim gerçekleşecek gibi gözüküyor. Peki ben üstel hareketli ortalamaya baktım. Basit hareketli ortalamalara da baktım. Dostum bunlar yeterli mi bizim için? Bizim için yeterli değil. Kendimi biraz daha sağlama almak zorundayım. Öyle hissediyorum. Diyorum ki RSI ve MACD indikatörleriyle de kontrol edeceksin bu işi. Baktığın zaman periyotlar noktasında söylemiyorum. Üstel hareketli ortalama, basit hareketli ortalama, MACD ve RSI. 4 tane. Açalım. İlk açılan işlemimiz ne? RSI. Şimdi kitaplarda bize şunu söylüyor RSI için. Sevgili dostum. Diyor ki 30 ile 70 aralığında olacak bu 1 diyor. 30 ile 70 aralığında olması yetmiyor. 50'den büyük olursa çok daha iyi olur diyor. Neden? Alım yönlü işlemlerin arttığını bileyim ben diyor. 70'in üzeri de çok alındığını, hissenin şiştiğini, artık bir kar realizasyonu gerçekleşebilir diyor. Ve baktığın zaman zaten 70'in üzerine çıkmış, 81.65 gibi bir değer yapmış. Tekrar 70.02'ye gelmiş. Ama bunun gün içerisinde baktığın zaman bakıyorum 73'te. Hala bir kar realizasyonu yapabilir mi? Yapabilir. Bundan sonra neye bakıyordum? Diyordum ki MACD benim için önemli olan diğer bir indikatör. Beraber açalım.
MACD indikatörünü açtığımızda MACD indikatörü de sevgili dostum aynı hareketli ortalama mantığı. İki tane çizgiden oluşuyor. Bir tanesi MACD'nin level, diğeri de MACD'nin sinyal çizgisi. Burada mavi olan MACD'nin level çizgisi, turuncu olan MACD'nin sinyal çizgisi. Hareketli ortalamalar gibi aşağıdan yukarı doğru bir kesişim gerçekleşir ise bakın 8 Nisan Perşembe günü gerçekleşmiş. Bir kesişim gerçekleşir ise bu senin benim için aynı üstel hareketli ortalamada olduğu gibi al sinyalidir. Bu bu kadardır. Peki bir de bunun günlüğüne bakalım. Abi günlüğe baktığımız zaman çok daha iyi yerde kesişmiş, sıfırın altında kesişmiş ve devam ediyor. Bakın 4 saatlikte üst bölgeye çıkmıştı, sıfırın üstüne. Tekrar kontrol edelim istiyorsanız. Bakın level çizgisi nerede? Şunu şöyle yapalım. 1.79'da. Günlükte nerede? Günlükte bakıyorsunuz. Daha 0,06'da. Yani bu bizim için iyi bir değer midir? Evet, iyi bir değerdir. Sevgili dostum, buraya kadar izlediğin, dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Tekrarlıyorum, cümlemin başına, videonun başında da söyledim ama tekrarlayayım. Benim anlattığım veya bir başkasının anlattığı sadece sana yol gösterebilir. Sen kendi temel ve teknik araştırmalarını yapacaksın. Sonra bir başkasının anlattığı sana sadece rehber olabilir. Eğer seninle benim fikirlerim örtüşüyor ise bu yönde kendi fikirlerin doğrultusunda işlem açarsın veya kapatırsın. Kendi temel ve teknik analizini yapmadan kesinlikle ve kesinlikle işlem açıp kapatma. Diğer bir konu, YouTube'dan abone olman, Twitter'dan takip etmen çok önemli. Eğer fark ettiysen zaten 1000 aboneye çok yaklaştım. Bakıyorum, görüyorum. Genelde abone olmayan izleyiciler var. Çoğunlukta %60 gibi bir oransal durum var. Emeğe saygı, kadir şinaslık adına abone olursan memnun olurum. Twitter'dan takip edersen memnun olurum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Selametle.